Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi'nde Ajax ile Marsilya karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Ajax ile başlayalım. Bu sezon oldukça etkisiz olan Ajax oynadığı dört lig maçından bir galibiyet alabildi ve beş puana sahipler. Son maçında Twente'ye üç bir kaybeden Ajax UEFA Avrupa Ligi'nde etkili olmak istiyor. Marsilya ise Şampiyonlar Ligi elemelerinde Panathinaikos'a elenmişti. Yunan ekibine penaltılarla kaybeden Marsilya bu sezon oynadığı beş lig maçını da kaybetmedi. Bu karşılaşmaya gelirsek zorlu bir maç olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli geçer. I X iki nokta sıfır iki yirmi iki sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.